Devam ediyoruz. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Haritada artık Teşio Bayırı'na geçtik. Burada Sebatlı Kale mabedimiz var. Giriş noktamız burası. Açık değil gördüğünüz üzere. Sizinle birlikte ben de tırmanışa geçeceğim. Başlayalım bakalım. Şuradan pat diye düşüyormuşum. Başladı ve bitti. Hokadake aldı. Kayarken bile bakır topluyorum. Tırın tırın. Gene aşağı gidip ters bir hareket mi yapacağız? Yoksa buradan aşağı mı kayacağız? Kayacağız herhalde. Gidecek yer bulamadım. Bizde de kaydı baştan yapalım. Ama şuradan aradan geçme yeri var. Tamam. Doğru yoldayız. Hissediyorum. Gene kamera açısından atlamayalım. Nasıl güvenip de atlıyorsun? O ip kaç yıldır orada? Sanki yukarı mı?
Gene mi aşağı kayacağız? Yapacak bir şey yok. Yol yok. Hop. Toplayalım. Hop şunu da al. Bitiyor sandım şurayı ya. Çiçeği mabet sandım. Kesin burada. Oy, tekte tuttu. Wow. Buz kırılacak mı diye bakıyorum. Yol da buradanmış zaten. Hem yolu arıyordum hem buzun üstünde. Devam. Oğlum bizim ustanın evi mi lan? Ha yok, o buradaydı. Şş, kim var orada? Kapıyı bir çalaydık iyiydi. Şaka yapıyorsun. Tam topladık da. Yol buradan değil miymiş? Abo. Aha. 3 kuruş için oraya şey mi çizdiniz? Mağara mı çizdiniz? Hop. Çok hızlı geri atladım.
Ne dağılmış be arkadaş. Haydi. Hop. Nergisi alalım. R2 basılacak yer varsa atlayın. Korkmayın. Tutuyor. Tabii basmanız da gerekiyor. Yetmedi mi? Yetmedi mi? Yapsın, yapın şuraya mabedi. Burası mı? Ha, büyük yapmışlar. Ben gene küçük arıyordu gözüm ya. Bakalım nasıl bir tılsım verecek. Sis bombası kullanmak küçük miktarda sağlık kazandırır. Yani sık kullanan varsa değerlendirebilir. Başka bir mabet kaydıyla devam edelim. Görüşmek üzere.